Narin mevzumuzla devam edeceğiz sevgili izleyenler. T V yüz Özel Haberler ekibinden e, Devrim Tosunoğlu ve Canan Altıntaş, T V yüz muhabiri Canan Altıntaş Narin'in köyünde şu anda. Biliyorsunuz Narin'in yarın e, davasının birinci duruşması, ilk ve en önemli duruşması var ve T V yüz e, başından beri o noktadaydı. Canan Altıntaş başından beri Narin'in daha kayıp soruşturması yürütüldüğü süreçten bu yana, cinayet soruşturmasına dönüştüğü süreçten bu yana bize tüm gelişmeleri aktardı. E, şimdi yanında Devrim Tosunoğlu, T V yüz Özel Haberler e, ekibinden araştırmacı gazeteci Devrim Tosunoğlu da orada. İkisine de şimdi dönüyorum. E, Devrim Tosunoğlu, Canan Altıntaş, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Evet Canan, önce senden başlayalım. Şimdi yarın ilk duruşma görülecek. Orada neler oluyor?
Hı hı.
Nasıl bir tablo var Diyarbakır'da?
Şimdi öncelikle biz Tavşantepe köyündeyiz yine. Burası bulunduğumuz noktayı hemen anlatayım. Devrim abiyle birlikte gezeceğiz. Burası Tavşantepe köyü, yirmi bir Ağustos günü bildiğiniz gibi Narin şu patikadan Kur'an kursundan çıktıktan sonra evine doğru giderken gözden kaybolmuştu. Tabii e, sonrasında cansız bedeni Eğertutmaz Deresi'nde bulundu ve şu anda dört önemli tutuklu var. Aslında on iki tutuklu var ama dördü çok önemli çünkü birisi e, Narin'i Eğertutmaz Deresi'ne gömdüğü iddia edilen Nevzat Bahtiyar, diğerleri ise annesi Yüksel Güran, ağabey Enes Güran ve amca Salim Güran. Dördü de müebbetle yargılanıyor bildiğin gibi e, Devrim abi.
Evet, yargılanıyor. Evet, şimdi yarın e, biliyorsunuz e, yirmi bir Ağustos'tan itibaren kayıptı. on dokuz gün sonra e, kızımızın cansız bedeni bulunmuştu. Hazırlanan iddianame var, on dört sayfa deliller var, işte H T S kayıtları, bazılar ifadeler, işte e, jandarmanın üzerine durduğu e, kolluk kuvvetlerinin sorgusu, ardından savcılık sorgusu. Savcının iddiası da H T S ve baz kayıtları üzerine. Şimdi burada biz de Tavşantepe köyünde e, o olayın yaşandığı köy burası. E, şimdi burada o gün neler yaşandığını yarın e, o duruşmada e, çapraz sorguyla bunlar e, sorulacak e, şüpheli şahıslara. Salim Güran e, şüpheli, e, Nevzat Bahtiyar en büyük şüpheli, anne e, Yüksel Güran ve e, Enes var abi. E, bunlarla ilgili işte ifadeleri, e, ifadelerinde söyledikleri çelişkili ifadeler var deniyor jandarmanın iddiası. Bunların hepsi yarın e, karşılıklı birbirlerine soru, çapraz sorguyla bunlar sorulacak. Yarın bu cinayetle ilgili aslında biz neyi merak ediyoruz? Bu e, bir aile içerisinde işlenen bir cinayet mi? E, anlık gelişen bir olay mı? Bunların sorulan cevabını yarın alabileceğiz. Çünkü biz bunu e, hem sorguda bekledik ama e, ifadelerde Kimseden e, gördüklerini mi anlattılar yoksa birlik yapıp da farklı bir ifade mi verdiler? Tabii bu kamuoyunda konuşulan şeyler. E, sonra e, iddianamede de bunu, bu tür çelişkileri de e, gördük. Şimdi yarın burada e, aslında Narin'e ne olduğunu e, öğrenebileceğiz. Nevzat burada e, benim en büyük e, şüphe duyduğum Nevzat. Çünkü bu olayla ilgili en e, keskin, en e, bilgiyi e, Salim Güran'ı e, cinayeti işlediğini, hatta ben Arif'in kızını öldürdüm, E, gelip onu al e, işte göm, sana işte para vereceğim ve ailesiyle tehdit ettiğini iddia etmişti. Bir, bir iki ifadenin ardından e, ifadesini de değiştirmişti. Sonra bunları söylemişti. Şimdi biz de e, o Nevzat'ın evindeyiz e, Canan. Bu e, ev e, burası senin daha öncelerde görüntüledin. Çünkü evin önemini nasıl e, Narin'in göründüğü e, Samet kameraman arkadaşım Samet Yazıcı gösterebilirse şu nokta okul orada.
Şu nokta, evet.
O buradan aradan bir soldan yukarı patika yol gidiyor Narin'in evine.
Hı hı.
Bu ev, evde e, işte o arada e, kamera kayıtlarına göre on beş on beşi gösteriyor ama dört dakika ileri olduğu için kamera saati on dört şey on beş on birde bu noktadan e, bu noktadan çıkıyor ve o saatten sonra e, Narin ortada yok.
Hı hı. Gibi, evet.
E, ve bunu H T S kayıtları, baz kayıtlarından da işte şüphelilerle ilgili nerede olduklarını e, gösteriyor. Ev ve civarında olduğunu gösteriyor. Nevzat'ın da burada olduğunu gösteriyor. E, Nevzat'ın e, o saatler saat dilimlerini ben e, notlar notlar almıştım. O, o saat dilimlerinde Nevzat'ın da olay yerine yakın olduğunu gösteriyor. Şimdi burada E, e, masumiyet karinesiyle ilgili şunu söylemek istiyorum. Burada suçlu birileri varsa tabii ki herkes cezasını çekecek, herkes ortaya çıkacak. E, onların iddiaları e, o olayı görmediklerini, bilmedikleri, kim yaptıklarını bilmedikleri ifade ediyor ama e, benim bu delilde en çok e, e, şey yaptığım, e, önemsediğim e, amcanın arabasında e, Narin'in D N A çıkması ve Nevzat'ın ifadeleri, iki keskin e, e, net delil olarak onlar gözüküyor.
D N A
Şimdi yarın e, adliyede ben Nevzat'tan e, bir itiraf bekliyorum. E, e, artık olayla ilgili nasıl yaşandı, ne yaşandı? Çünkü önce e, biliyorsun e, arabayla geldi, arkadan selektör yaptı dedi Salim e, Güran için cesedi torbaya, cesedi verdi dedi. Eve geldim torbaya koydum dedi. Ondan sonra ki ifadesinde işte bu yukarıdan
Yukarıdan işte buradan hemen geçelim.
yukarıdan bana seslen
Oradan geldiğini söylüyorlar, e, söylüyor.
Se, oradan ses, ses, seslendi diyor. Yani ses ses mesafesi gelir mi, duyulur mu? Duyu, evet. Duyulur. Ee, oradan o gittiğini, eve girdiğini, işte o evin odaların kapıların kapalı olduğu, tek bir odanın kapısı açık olduğunu söylüyor. Orada yerde Narin cansız bedeni olduğunu söylüyor.
Hı hı.
İşte orada ben Arif'in kızını öldürdüm, bunu işte e, git ortadan kaldır diyor.
Hı hı.
Sonra arabasını alıp geldiğini söylüyor. Diğer taraftan dolanarak şuradan okulun önünden e, evle arasında e, bir yedi yüz elli sekiz yüz metrelik bir mesafe var.
Hı hı.
E, tahminen. Buraya geliyor, burada çuvala koyduğunu söylüyor ve e, Eğertutmaz Deresi de aşağıda, yaklaşık iki kilometre aşağıda. Ama burada işte e, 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 kolluk güçlerinin yapmış olduğu çalışmalarda kamera çalışması önemli. Çünkü, çünkü e, yanlış hatırlamıyorsam bir on beş yirmi kamera ile köyle ilgili görüntüler alınmıştı. E, biz sabah buraya geldiğimizde Acılı Baba'yla da konuştuk.
Hı hı.
E, e,
Baba da zaten şu anda karşıda.
karşıda, e, karşıda oradan, oradan kızının mezarına bakıyor.
Evet, orada bizi izliyor. Hı hı.
Ben şunu hissettim. Gerçekten de e, şunu merak ediyor Arif Güran. Güran şunu söylüyor. Biz diyor, biz kim varsa diyor, kim yapmışsa diyor, benim ailemde varsa işin içerisinde ben bunu en doğal öğrenmem en doğal hakkım diyor.
Hı hı.
Ama e, burada e, işte çıkan o ifadelerde, itiraflar şeylerde e, iddialarla ilgili de kabul etmiyor. E, ne, e, Nevzat Bahtiyar'ın bu işin içerisinde olduğunu söylüyor. Tabii bunda da e, bunu düşünmesi aile bireyleri konuşulmuştur, edilmiştir.
Hı hı.
Çünkü kendilerini de çek ediyorlar ne, neden olduğunu.
Hı hı.
Ama cinayet e, sebebiyle veyahut da nedeniyle ilgili herhangi bir şey öğrenemedik. Biraz sonra da onu da özel konuşacağız zaten kendisiyle de.
Hı hı.
Biz yarın e, Diyarbakır Adalet Sarayı'nda yarınki mahkemede Ee, birçok noktada sorulan cevaplanacağını düşünüyorum.
Evet. Nilüfer, bir taraftan yarın aslında üç yüz kişilik salonda yapılacak duruşma ve duruşmaya Türkiye'nin hatta uluslararası anlamda birçok ülkeden katılımcı da gelecek. Şimdiden Diyarbakır'da birçok otelde yer yok. Birçok noktada rezervasyonlar yapılmış durumda. Aynı zamanda Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü de yine Diyarbakır Adliyesi çevresinde e, bir e, bariyer örecek ve oraya giriş çıkışlar kontrollü sağlanacak. Biz Tavşantepe'deyiz ama hemen şunu söyleyelim. Baba da orada e, tepe başında e, yine konuşmalarını yeniledi ama bir şey daha söyledi. Dün jandarmanın ifadeye çağırdığını söyledi kendisinin. Arif Güran dün e, Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'na götüre, götürülerek ifade verdiğini söyledi. Televizyonlardaki yaptığı, basın yoluyla yaptığı açıklamalar nedeniyle ifade verdiğini söyledi. Bir de Devrim abi, e, Nevzat Bahtiyar buradan geliyor.
Şimdi burası enteresan, evet.
Gördüğünüz gibi bakın, evet, jandarma burayı işaretlemiş. Narin'i buradan ek, aşağı attı düşünüyor.
Burada da yaklaşık bir iki metre falan bir yükseklik var. Yani iki iki buçuk metre yükseklik var. Ee, neden aşağı atmış olabilir diye düşünüyoruz. Çünkü Narin'in cansız bedeni bulunduğunda e, yanlış hatırlamıyorsam sol e, bacağında kırık vardı. Kaval kemiğinde kırık vardı.
Hı hı hı.
Atmaya, e, atmadan sonra mı e, kırılmış olabilecek, burada mı atıldı diye. E, bunda zaten Nevzat e, o ifadelerde çelişkili ifadeleri kendisi de çünkü iki üç kez ifade vermişti. E, orada çelişkili ifadeler de vardı. Bu da bu mahkemede sorulacak diye.
Bir de
Çünkü keşif görüntülerinde hatırlarsan keşif görüntülerinde de savcı soru soruyor. İndiği gittiği noktalarla ilgili. E, yani on beş yirmi kilo bir ağırlığındaki bir çocuğu oradan da e, kendisi inerken kayıyordu. Sen bunu buradan inemiyorsun, o zaman nasıl yaptın diye, attın mı diye sorular yöneltmişti.
bir de e, Devrim abi şöyle bir durum var. İsterseniz bir yürüyelim.
Şimdi eğer Nevzat Bahtiyar e, küçük kızı battaniye içerisinde almasaydı, e, bakın evin ön tarafına Samet de inerse buradan, oradan inmek çok, çünkü çok zor. E, şimdi oraya gideceğiz, hemen evin önüne gideceğiz. Çünkü kucağında battaniyenin içerisinde cenazeyle yürümesi oldukça zor. Neden zor? Şimdi orayı göstereceğiz Devrim abi. Şimdi buraları biz çok gezdiğimiz için biliyoruz.
Evet.
Burası Nevzat'ın eklenti bölgesi. Aynı zamanda bakın annesi de burada oturuyor, Nevzat Bahtiyar'ın annesi, evet.
Yakın, yak, yakınlar, e, e, birbirlerine yakınlar. Yani Nevzat'ın o çocuğu oradan, e, o evden buraya getirmesi, o patika yolda çıplak bir alan.
Hı hı. Bir de bakın şimdi girişe gidelim.
Ağaç, ağaç yok, herhangi bir şey yok.
Girişe gidelim. Asıl önemli nokta burası. Çünkü bu noktadan eğer Nevzat Bahtiyar gel, gelmiş olsa, bakın burası Narin'in amcasının evi.
Evet.
Ve bakın orada oturuyorlar. Yaz olduğu için, kırk beş derece olduğu için.
Hep hep dışarıdalar. Biz az önce de geldiğimizde dışarıda oturanlar vardı.
Evet.
Ee, ve ileride de okulun oradan da geliş noktasında dahi bir amcasının evi var. Hüseyin Güran'ın evi var. Bu taraf yol, yol zaten Kur'an kursu buradan geliyor e, e, Narin.
Karşıda bakın burası da yoğun olarak Kur'an kursu. Hı hı.
E, bu mesafeden yürü, yürüyor.
Hı hı.
Nevzat'ın evinden önünden geçiyor.
İşte Nevzat Bahtiyar elinde battaniye içerisinde çocukla bu kapıdan girmesi herkesin görmesi demek.
Görmesi demek. Çünkü o dönemde de dediğin gibi sıcak, e, insanlar evlerinde, kapılarda oturuyorlar. Yani birilerinin görmemesi mümkün değil. Yani burada kilit nokta Nevzat'a geliyor. E, Nevzat, e, Nevzat neden bu cinayeti işledi veyahut da Salim Güran'a mı e, bu iş şey yapıyor, e, atılmaya çalışıyor? Böyle iddialarda konuşuluyor ama e, Nevzat'ın iddiaları da önemli. Salim Güran'ın kendisine söylediği konular önemli. Ben şunu da söyleyeyim. E, Nevzat'ın e, eşinin e, ifadesinde de bazı noktalarda dikkatimi çekmişti. Şöyle bir cümle kullanıyor eşi. Salim Nevzat'ı arkadan bıçakladı. Yani mecazi anlamda muhtemelen aralarında bir sorun var. Bu Nevzat'la e, Nevzat'la Salim arasında mı bir e, durum var, bir şey var?
Hı hı.
Bunun faturasını e, Narin'e kestiler. Tabii dediğim gibi bunu da mahkemede her şeyi koyacağız ortaya.
Bir de o e, ahırın e, önüne duvar örüldü Devrim abi. Şöyle izleyicilerimize gösterelim. Bugün Nevz- burası Nevzat'ın e, evi, bahçesi. İddiaya göre işte bu ahırda Narin'i çuvala koyuyor. Zaten bu bölgede çuval bulmak çok kolay.
E, o çuvallarda mesela mesela orada e, e, seri, seri numaraları alınan e, gübre e, çuvalları.
Mesela bakın birisi de bu. Seri numaraları alınmış.
Hatta bu e, çuvalı satan, o gübreyi satan e, kişinin de ifadesine e, başvurulmuştu. O da işte kime verdiğini bilmiyor çünkü başka bayilerde gittiğini söylediler. Ama seri numaralarından e, Narin'in o cansız bedenindeki e, o çuvalın e, serisindeki olan çuval da burada. Çünkü e, ifadesinde alıp getirmiş burada, e, çuvala koymuş.
Şurada, ahırda.
Burada ağırda.
Evet, şu an kapalı kapısı, duvar örüldü.
E, burada çuvala koymuş ve e, e, bu Aşağı e, Eğertutmaz Deresi de yaklaşık iki kilometre arabasıyla zaten e, kendisi de keşif görüntülerinde nasıl geldiğini, nasıl gittiğini, o saatlerin nerede, nerede o şey yaptığını e, tek tek anlatmıştı. Burası da önemli. Zaten jandarma da burada delil, delil aramaları da yaptı. Hatta e, Nevzat'la ilgili şimdi burada olağan şüpheliler herkesle ilgili çalışma yürütülüyor. Bu e, soruşturmaların e, yeninde var. Yani bütün soruşturmalar ilgili ilgisiz herkesin ifadesi alınır. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli kişinin ifadesi alındı. Şimdi herkes bildiğini bir şeylere söylüyorlar. O dönemde jandarmanın başka şekilde yönlendirildiği anlatılıyor. E, ama şimdi babaya da sorduk, biz niye jandarmayı yönlendirelim, neden bunu yapalım ki diyorlar. E, bizi arayanlar, bize de yanlış ihbarlarda bulunanlar da oldu diyorlar. Evet. E, o elektrik telleriyle ilgili iddiaları kabul etmiyor. E, şunu söylemek e, bizim için e, önemli. E, babanın söylediği nokta bu. Karşıdaki o üst bölgelerindeki kamera kayıtlarının o, o saat, saat on beş civarlarındaki kayıtların ortaya çıkmasını, T Ü T K'ya götürüp gönderilip ortaya çıkmasını, cinayeti kendi ailesinden birileri de işlemiş olsa bunu e, bilmem en doğal hakkım diyor. E, o kamera kayıtlarının çok önemli olacağını söylüyor. O diğer delillerle o e, en büyük şey olacak, delil olacak diyor. O da yani e, Nevzat'tan düşünüyor, söylemleri öyle. E, eşiyle çocuğuyla ilgili hiçbir şey söylemiyor. E, e, orada onlar da e, mağdur olduğunu, bu işten olduğunu söylüyorlar. O nedenle biz de bunları söylemek zorundayız.
Evet, evet.
Çünkü e, ama e, iddialar konusunda bazı istasyonlarında verilen o e, bazı istasyon H T S kayıtlarında tabii e, tek başına delil sayılmıyor ama bazı ifadeler ifadelerle de şey yapılacak, pekiştirilecek.
Bir de e, Devrim abi, Nevzat'ın ailesi kalabalık bir aile. Yani buradan girmesi e, aslında Nevzat ifadelerinde Nevzat Bahtiyar üç kez ifadesini değiştirdi. Bir de kapılar kapalıydı. Orada bir mesaj mı vermek istedi acaba? E, şu anda herkes öyle düşünüyor.
Şimdi burada e, e, bir tek ifadelerde e, bu işin cinayet olduğunu, yani Narin'in burada öldürüldüğünü söyleyen Nevzat.
Hı hı.
Diğerleri kimse e, kabul etmiyor. Çünkü ailede kaybolduğunu sonradan öğrendiklerini, aradıklarını, komşulara gittiklerini, köy içerisinde arama yaptıklarını söylüyorlar. Ama burada Nevzat bu cinayet olduğunu, bu köyde öldürüldüğünü, amcasının Salim e, Salim'le öldürdüğünü söylüyor. O, o, o nedenle e, Nevzat'ın burada mahkemede vereceği e, bilgiler de önemli. E, o neden, e, onun için de e, buradaki yaşananlar, buradaki o e, cesedin, cansız bedenin buraya getirilmesi, sen de söyledin zaten köyün ortasından yürüyüp getirilmesi, burada insanlar var, birilerinin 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 gömmemesi mümkün değil.
Evet. Mümkün değil.
Dediğin gibi ailesi kalabalık, eşi burada, annesi hemen yan tarafta e, ve e, bunu hemen yarım saat içerisinde ortadan kaldırmaları da bir şüphe uyandırıyor. Gerçekten biz de Türkiye olarak biz Narin kızımıza sahip çıktık. Ee, bizim kızımız burada ne işlemişse, aile varsa aile, aile de ortaya çıksın. Nevzatsa Nevzat, Salimse Salim, ama masum birileri de varsa onlar da cezaevinden çıkması gerektiğini düşünüyorum.
Evet Nilüfer, biz e, Tavşantepe'de haber takibimizi sürdürüyoruz. Yarın yedi Kasım duruşma var. Türkiye'nin çeşitli noktalarından Vatandaşlar gelecek, elli baro takip edecek. Tabii sivil toplum örgütleri, bazı siyasi partiler de orada olacaklar. Ee, Türkiye'nin çeşitli noktalarından farklı farklı iş meslek grupları da Narin'in duruşmasını takip edecek. Biz de orada olacağız ve biz haber takibimizi sürdürüyoruz. An be an Narin cinayetini kim işledi, neden işledi? İşte bu soruların cevabı yarın mahkemede e, inşallah e, belirlenecek ve biz de takip edeceğiz diyelim. Sözü size merkeze bırakalım.